Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu an sizlerle şimdi
Ne yapacağız bugün sizlerle? Kaydırak kayacağız. Hadi bakalım.
kaydırak kayacağız.
Hadi kay bakalım.
Çok istiyorum. Allah!
Evet, Semanur şu an büyük bir kaydıraktan kaydı.
Ben
Şimdi nereden kayacaksın?
şu sarı kaydırak.
Sarı kaydırak. Korkuyor musun? Dur bakayım. Aa, hiç korkmuyorsun maşallah.
Ama tırmanmak isterim ama hayır, tırmanmayacağım.
Tırmanabilirsin.
Tırman yapmayacağım.
Tırmanmayacak mısın? Hadi gel ben tutayım seni, öyle tırman.
Yok. Hayır.
İstemiyor musun?
Allah, ben nereden kaydım?
O kısa, gel bundan kay.
Neden?
Bu büyükten kay. Dur ama bekle, gel. Çok hızlı kay hadi.
Tamam, 1, 2, 3.
Aferin. Evet, Semanur şu an pandemiden dolayı yaklaşık 2 aydır falan hiç çıkarmadık evden ama çok sıkıldığı için parkı da boş bulunca artık onu kırmadık. Değil mi kızım?
Evet.
Çok sıkıldın mı evde?
Evet.
Arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı? Yok mu? Evet, çıldırmış gibi şu an.
Baba!
Evet.
Pencereden bakın.
Hani bak bakayım, dur bekle. Ne yapıyorsun orada? Komşu. Evet. Ellerimizi ne yapıyoruz onu da söyleyelim. Ellerimizi bir yere, yüzümüze değdirmiyoruz değil mi?
Evet.
Dezenfektanla sileceğiz en son.
Baba bak.
Üstümüzü de değiştireceğiz. Evet, hazır. Harikasın. Salıncağa biner misin?
Daha da bilmeyeceğim.
Ha, gel arkadaşlarına saçını gösterelim. Bakın.
Şöyle.
Semanur isteği üzerine görüyor musunuz arkadaşlar? Bak.
Böyle bir şey.
Kızıllık attırdı saçlarına. Çok da güzel oldu.
Bunu yapmak isterdim de. Hayır.
Ben seni tutayım.
Yapayım, tamam.
Ha?
Tamam.
Yapabilir misin?
Nasıl yapacağım?
Tutunacaksın buradan. <laughs> Gel. <laughs> Korktun mu?
Korkuyorum.
Ha.
Ama başka yok mu?
Evet, yok.
Başka
<laughs> Köpek gördü Semanur, ufak bir köpek. Gel arkadaşlarına gösterelim. Evet, şurada ufak bir köpek gördü. Aslında çok da korkuyor ama uzakta olduğu için.
Ama
Ama ben kızımı alıştıracağım.
alıştırdım zaten ya.
Kapatalım mı videoyu artık?
Hayır.
Kapatmayalım mı?
Evet.
Arkadaşlarına söyle hadi kapatalım. Ne yapıyorlardı? Ne bir daha burada söyle.
Kanalıma abone olun bir de.
Beğeni ve değil mi? Beğeni yapmayı unutmayın. Hadi el salla bakalım. Bay bay.